Evet, herkese merhaba. Tabii ki de gittim üstümü, <laughs> tişörtümü değiştirdim ve yeni video için hemen hazırlıklara başladık. Çünkü neden olmasın?
Bu bilgiye gerek yoktu ama neyse, teşekkürler.
Ya burası doğal bir kanal, tamam mı? Topuzundan anlaşılmıyor mu? Doğal bir kanal.
İyi öyle olsun bakalım, hadi. Devam et.
Evet, bu videomuzun adından da anlaşıldığı üzere hakkı yenmiş kitaplar üzerine olacak. Bunu iki part halinde yapmaya karar verdim.
Çünkü çok uzun <laughs> kitapları taşıyamıyoruz bile yani.
Çünkü listemiz çok uzun. Evet, listemiz çok uzun. Ve iki part halinde olsun ki sizin de sıkılmamanız açısından daha kısa kısa videolar olsun istediğim için. Ee, ilk part için daha çok Artemis ağırlıklı olacak ama e, salon yayınlarının bir kitabı var. Onu birazcık daha tek kitap olduğu için elimde, benim elimde tek kitap olduğu için ikinci kitabı çıktı halbuki.
O yayın evinden çıkan
O yayın evinden bir kitabım olduğu için listeme koyabileceğim yani. O yüzden onu da ekledim ama çoğunlukla Artemis yayınlarının e, kitapları olacak.
bu part için.
Hatta tamam yani o salon kitabını dışarı çık <laughs> dışarı çıkarınca sadece Artemis yani.
Aynen, salon dışında Artemis. Aynen.
Evet, hakkı yenmiş ya da e, çıktığı yayın evine rağmen e, yeteri kadar reklamın yapılmadığını düşündüğüm ki bunların arasında okuduğum kitaplar çok daha az. Yani koca bir liste içerisinde çok daha az. Bir seriyi falan okudum, hatta bir iki kitabı okumuş gibiyim. Ama benim e, okur yorumlarını takip etmemden ve e, piyasadaki rağbet görme oranını da bildiğimden bu listeye eklediğim kitaplar ki yabancı bookstagramları da az çok takip ettiğim için hani onlarda da çok görüp onların beğeni miktarını da takip ettiğim için biraz listeyi ona göre de hazırlamış bulunuyorum. Çünkü ben de ona göre temin etmiş oldum kitapları. Evet, uzatmadan başlıyorum o zaman. İlk kitabımız Öfkeli Doğan. Bunun şu an bende kadife baskısı var.
Evet, mükemmel.
<laughs> Kadife baskısı ama ciltliye de bastılar galiba, biliyor musun bunu sonradan?
Ciddi ve kadife.
Evet ve ben e, Kitapmatik'ten bir alışveriş yaptım. Küçük minik bir alışveriş. Salon yayınları üzerine birazcık eksiklerimi tamamlamak için. Ve inşallah e, ciltli seçmedim diye hatırlıyorum ama hani inşallah bana bunun şimdi ikinci kitabı ciltli olarak gelmez. Çünkü benim en takıntılı olduğum nokta budur yani. Hani
Bir kontrol mü etsek bunu sonra, neyse.
<laughs> Neyse ya o birazcık şey oldu çünkü hani e, nasıl diyeyim, benim aceleyle yani bir liste verdim.
Çünkü benim de sevmediğim bir şey.
E, birazcık böyle bir yani benim cebimden çıkmıyor gibi olduğu için öyle söyleyeyim birazcık. Hani o sebepten biraz aceleyle şey yaptım. Orada belirtmeyi unutmuş olabilirim. Yani listeyi sepete ben eklemedim yani. Neyse.
Daha çok korktum şu an.
Şu an ürküyorum gerçekten.
Ve şu an bak arkasındaki yazıları, şey, yazar yorumlarını okuyordum.
Bayağı bir kişi okumuş bu kitabı.
Evet.
Yazarlar anlamında.
Three Dark Crowns bu yabancılarda çok gördüğüm. Şu an Türkçe baskısı var mı emin değilim. Yok diye biliyorum.
Ben yok diyebiliyorum.
Onun yazarının yorumu var. Duman ve Kemiğin Kızı ki bu listemizde olacak.
Evet.
Ee, bak Strange the Dreamer aynı zamanda. O yazarın işte bir kitabı daha vardı. Pegasus'tan çıktı galiba sonra kitabı. Neyse. Kül gibi Kar. O da bende var.
Hı hı.
<laughs> Onun yazarının.
Bir ara duyulmuştu onun kitabı.
Evet. The Hazelwood yabancılarda aşırı popüler bir kitap. Kapağı falan da çok güzel. Yani onun e, yazarının yorumu var.
Bir, bir ara bakalım. Ben merak ettim.
Ya bunun bence çok iyi bir reklamı yapılmadı.
Sen ilk kitabı kapağını aç bir. İki sayfalık övgü listesi var. Bak en önünde. İki sayfa arkalı önlü.
Aa evet. Öfkeli Doğan için övgüler.
Hı hı. Arka sayfası da var.
Yine arkadaki bak Illuminae, benim uzak yıldızımın yazarı.
Oo, o da mı? Ben onu görmemişim.
Evet. E, Fallen Kingdoms, bu da yine yabancılarda çok popüler. Yıldızlara Sarılı Kraliçe ki benim onunla eklemiş olmam lazım.
Oo. Yok hayır eklemedim. Onu
Eklemeyi düşündüm de eklemedim galiba. Neyse ondan bahsederiz. Onun yazarı. Yine Duman ve Kemiğin Kızı.
hı hı.
Bakıyorum.
Bir tane magazin dergisi falan da konuşmuş.
Son Büyücü, The Last Magic. Bu da bak yabancılarda çok popüler. Ee, diğeri çok bilmiyorum ya. Ama bak Amazon'da ayın en iyi kitabı. BuzzFeed'de Bahar iki bin on sekizde en çok beklenen kitap. Goodreads'te Bahar iki bin on sekizde en çok beklenen kitap. Bustle'da Bahar iki bin on sekizde en çok beklenen kitap. Hep herkes bu kitabı beklemiş.
Tamam. Aynen.
Ama gerçekten ben bu kitabın bence e, bilenlerinin bilmesinin sebebi muhtemelen Bookstagram'lar.
Kapağı bile efsane bence.
E, yani onun dışında böyle aşırı reklam kampanyası yapıldığını düşünmüyorum.
Yani.
Hani yayın evine tepki olarak değil de yani şöyle söyleyeyim, birazcık piyasada hak ettiği değeri bulamadı. Yani reklam kampanyası yapılsa bile, ki ben bunu e, ön satışa çıktığı zaman almıştım hatta e, salon yayınlarının kendi sitesinde.
Çünkü bir ön yargı var. Hı.
E, ön satışa çıktığı zaman almıştım ve e, sonrasında ben bunun çekilişini de yaptım hatta yayın eviyle beraber. Ama hani yayın evinin e, birazcık bu da tutumu önemli. Yani yayın evinin bence buna e, yatırım yapsa bile piyasada çok fazla kitap olmasından ötürü araya kaynaması muhtemel herhangi bir kitabın çıktığı zaman.
Hı hı.
Ama bu kitabın bence araya kaynaması çok üzücü. Yani yeni yeni tekrar ikinci kitabı çıktığı zaman işte ciltli çıktığı vesaire falan o zamanlar bir tekrar popülaritesi yükseldi. Ama yine de ben hak ettiği değeri gördüğünü düşünmüyorum. Bookstagramlar açısından da yani ben Bookstagramlarda da bu kitabı çok görmedim. Ve konusuyla genç yetişkin türü olmasıyla yani hani tam yetişkinlerin okuması belki çok keyifli alacağı bir kitap değil ama genç yetişkin bir kurgu. Ve bence kurgusu çok güzel ki bunun haritası da bana sonradan yayın evi yollamıştı sağ olsun. Çünkü e, alırken ben ön satışta aldığım için yoktu. Sonrasında içine koymuşlardı falan. Haritası da hatta duvarımda şu anda. Yani böyle hani evreni var kendi, bir dünyası var falan. Kurgu çok güzel.
Haritayı kendi oluşturmuş zaten. Hani içinde var haritası kitabın.
Evet yani hani
İlk sayfa, ön sayfalarını ben incelemiştim çünkü. Heh.
Evet.
Bizde bunun posteri var işte.
Bunun poster hali var.
Hı hı.
Ve hatta bunun e, şey karakter kartları falan varmış galiba yabancı versiyonunda.
Aynen aynen.
Buraya getirmemeleri çok üzücü. Yani hani bazen bakıyorum yabancılarda o kadar güzel sunum, o kadar güzel bir baskı kalitesi geliyor ki. Yani bunun mesela şu an baskı kalitesi çok iyi.
Hı hı.
İşte her şey poster şeklinde haritasının olması falan da iyi. Ama o kartlar falan da gelseydi mesela çok güzel olurdu. Yani ayraç gibi.
Hani oradan bir vurgun daha yaparlardı.
Oradan bir vurgun daha yapabilirdin.
<laughs>
Evet, yani ben şimdi birazcık işin ticari boyutuna da bakıyorum. Yani tamam bu maliyetli bir şey belki ama bunu geri dönüşünü alabilirsiniz yani. Yani bunu kullanmak önemli. Ve sevgili salon yayınları yapabilirsiniz bence.
Aynen.
Çünkü salon yayınları şu sıralar çok güzel kitaplar basıyor. Ve hani evet çok güzel kitaplar basıyor ve yabancılar da benim gördüğüm, yabancı halinde hani böyle versiyonlarını gördüğüm kitapları ben bir anda salon yayınlarında görmeye başladım.
Yükseldi yani.
O yüzden salon yayınları şu an bence yükselişe geçen bir yayın evi ve bence bunu değerlendirmeniz gerekiyor yani. Sevgili salon yayınları severek takip ediyoruz. En son kitap, Kitapmatik'ten gelecek olan kargada mesela çok beğenerek bekliyorum. Ama yani bence bu kitabı birazcık daha bu, bunu pazarlayabilirsiniz ya. Bunu daha iyi satışa sunabilirsiniz diye düşünüyorum.
Aynen.
Bence çok güzel bir.
Tabii çıktığı zaman da önemli yani. O zaman belki diğer kitapların gölgesinde kalmış da olabilir ama
Evet. Yani bunun bakıyorum. Ben ilk çıktığı gibi aldığım için bendeki baskısı ilk baskısıdır diye düşünüyorum. Hemen baskı tarihine bakıyorum.
hani daha iyisi varsa eğer popüler olarak.
iki bin on sekiz. İki sene olmuş.
Hı hı.
Yani iki seneye tabii ki de salon yayınları da mesela çok değişti, gelişti. Ama bence bu kitabı birazcık daha popülaritesini arttırabilirsiniz diye düşünüyorum.
Hı hı. Aynen, şu an tekrar yüceltmeleri gerek.
Evet.
Aynen.
Evet, gelelim.
Konusundan bahsetmedik ama
Birçok konusunu şimdi okumadığım için de çok şey yapmak istemiyorum.
ya ben yani iki kraliçe tarzı bir şeydi.
Hani e, ben bunu dediğim gibi okumadığım halde biraz e, yabancılarda görmemden ötürü ve yabancıların çok beğenmesinden ötürü direkt çıktığı gibi almıştım.
Hep ben konusu ilginç diye. Konusu ilginç diye ben koymak istemiştim.
Şöyle arkasındaki yazıyı birazcık okuyayım o zaman.
Aynen.
Geçit düşecek. Zamanın geldiğini biri kan, diğeri ışık olan iki insan kraliçenin doğumuyla anlayacaksınız. İki kraliçe yükselecek. Yedinin gücünü, yedinin değil, yedinin gücünü taşıyacaklar. Kaderinizi ellerinde tutacaklar. Yani böyle konusunu falan yazmaya bile gerek görmemiş. Ya ben mesela bazı kitapların arkasında konu bulamıyorsunuz yani özetini, yani konu neymiş diye.
Aynen çünkü
İşte kitap kitaptan alıntı ya da işte bir böyle fragman vermek için böyle iki kral, işte ne bileyim bir taht falan, hani böyle böyle benzetmeler falan.
bazen alıntı koyuyor falan. Aynen. <laughs>
Ama ben mesela şunu düşünüyorum. Tamam, kitabın e, özetinin olmasını da insan istiyor. Hani mesela yeni duyduğum bir kitap, hani neyle alakalı anlamak istiyorsun. Ama buna ihtiyaç duymayan kitapların bence daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hani çünkü diyor ki yani hani al, pişman olmayacaksın zaten.
Aynen.
Bu güveni veriyor sana.
Hayır, kapak kapak bile diyor ki hani ben çok güzel şeyler anlatıyorum.
Ha, yani sadece bu kitap için söylemiyorum.
Hani beni oku diye bağırıyor kapak.
Hani bir kitabın arkasında böyle alıntı varsa, yani mesela Gölge ve Kemik serisi e, Martı yayınlarından çıktı şu an tekrar. Martı'nın yan, yan yayın evinden çıkıyordu diğer kitapları seride. Sonra hepsi Martı'ya geçti. Ciltli falan çıkmaya başladı.
Aynen.
Sonradan çok duyulan bir seri oldu o da. O birazcık daha hakkını vermeye başladığı için insanlar onu listeye almadık ama onun da mesela arkasında kitabın konusu yazmıyor.
Alıntısı var böyle bir sahnenin.
Alıntı falan var. Hani bir kitabın bir sahnesi.
Ama o alıntı bile insanı çekmeye yetiyor yani.
Heh, yani burada bence yani yazarın ya da yani basan yayın evinin şu güveni var. Hani benim oraya konusunu yazmama gerek yok. O konuya bir şekilde erişim sağlayabilecek. Ben bu güvene sahibim. Hani bu kitabı ille ki bir yerden bir şekilde duyup arkasında ne yazdığına bakmaksızın alıp sevecekler özgüveni var. Ya sana bu özgüveni veriyor.
Aynen.
Yani birazcık bu e, satış pazarlama ile ilgiliyseniz ya da ne bileyim e, bir lafın insan üzerindeki etkisi gibi psikolojik yanlarına da ilgiliyseniz bu çok yapılan bir yöntem ve bence çok daha farklı olması açısından ben tasvip ediyorum. Çünkü gerçekten de düşünüyorum, sevdiğim kitapların çoğunu kapağı kötü olmasına rağmen sevdim. Ya da ne bileyim arka kapak yazısı çok kötü olmasına rağmen sevdim. Hatta bazen oluyor ki çevirisi çok kötü, hani böyle yazım hataları çok olmasına rağmen seviyorsun. Hani bunlar değil seni etkileyen şeyler. Yine bir şekilde yazar kendini belli ediyor.
Aynen.
O yüzden bu kitabın da arka kapak yazısına hiç aldanmayın. Kapağıyla bence içinde ya şu kısmı da var mesela, sen bunu
Hı hı. Hani bize çok farklı bir kurgu. Ah, aynen o sonu da vardı bir de.
baksanıza. Adam kendince bir evren oluşturuyor yani. Adam dedim ama kadın yani yazar.
Her şeyi düşünüyor.
Kadın ama ya her şeyi düşünmüş ve bence hakkı yenen kitaplar arasında ya.
Yani mantık hatası olmayacak bir kitap yani.
Bence hakkı yenen kitaplar arasında.
Okurken. Evet.
Şimdi bir sonraki
Uzun seri.
alan alamıyorum.
<laughs>
Şimdi ee, bu duyduğunuz bir seri ama yine de bir nebze hakkı yendiğini düşündüğüm bir seri. Şöyle toptan bir gösterelim.
Yep. Aynen.
Kalpsiz aslında seriyle bağlantılı değil, yazarın kitabı diye koydum.
Ama gene de hani az çok aynı evren gibiydiler. O yüzden beraber aldık.
Evet. Şöyle e, yazarın Dex yayınlarından yine çıkan Düşmanlar, Muhalifler işte üçlemesi var tekrar. O birazcık daha popüler oldu.
Hı hı.
Ciltli baskı olmasıyla başta.
Kapakları da güzeldi falan.
Sonra tekrar tabii karton baskı yaptılar ama ciltli baskıyla falan bir de kapaklar. Böyle bir yazarın adını duyanlar hani bununla başlamayıp direkt o kitaplarla başlayanlar var yazara mesela. O kadar duyuruldu yani.
Aynen.
Hakkını verdiler. Ama bu birazcık öyle olmadı. Bence bunun en büyük sebebi kapaklar. Allah aşkına.
Gene çok kötü değil ama yani daha iyi olabilirdi.
Ya hayır, Cinder diye internete yazın ve yabancı versiyonlarına bir bakın.
Ha evet. Yabancı versiyonlar.
Yabancı kapak versiyonlarına bir bakın. Çok kötüler de var. Ama çok iyiler de var. Hatta şu an yabancı versiyonunda bu kapakları tekrar yenilediler, biliyor musun? Ve o kadar efsane bir kapak yaptılar ki.
Ağlıyorum ya. Hani onlarda o varken ama ya, bak şimdi şöyle bir şey.
Ama belki de izni, izinleri yoktur. İzinleri yoktur belki. Hani kapak koymak için.
Bu kitabın yayın haklarını alıyorken kapak haklarını da alıyorsun.
Bazen öyle olabilir.
Hani tabii canım bunun her şeyini alıyorsun.
Hı.
Yani kaç sene basabileceğini, bu kitabı baskı yenileyip yenileyemeyeceğini, işte oradaki yani anlaştığın o ülkedeki yani mesela atıyorum bu yazarın kendi bastığı, ilk çıkarttığı yerle anlaşıyorsun diyelim.
Hı.
Tam nasıl yürüyor bilmiyorum işler. Hani onunla bunun her şeyiyle anlaşıyorsun yani. Hani bence bunun ya şöyle bir şey ama kapağı yenilenen de var Dex'te.
Ne bileyim sanki öyleymiş gibi ama yani.
Beni Yakma serisi mesela, hatta oyunu yazarın kitabını koyduk buraya. Beni Yakma serisi karton baskıydı. Böyle kadın vardı, işte erkek vardı falan, hani salak salak kapakları vardı. Sonra tekrar ciltli baskı yaptılar. Ciltli baskıda orijinal baskıyı yaptılar, orijinal kapakları. Ve ondan sonra seri aldı yürüdü gitti. Gerçekten. Orijinal kapakları yaptılar ve hani ciltli kapak yaptılar. Ondan sonra ki Dex'in şöyle bir sıkıntısı olduğunu da herkes bilir. Dex'in ya çevirileri sıkıntılı oluyor, ya kapakları çok sıkıntılı oluyor, ya baskı kaliteleri çok sıkıntılı oluyor. Yani buna rağmen ama Dex okuyoruz. Çünkü güzel kitaplar var.
Aynen.
Yani o ciltli baskısı da çok aşırı kaliteli basılmadı bence. Hani çok daha kaliteli ciltli baskılar var. Aşırı kaliteli basılmadı ama ciltli baskıya döndükten ve orijinal kapağı döndükten sonra o seri tuttu mesela.
Hı hı.
Önceden ya Dex'in fuarlarda beş on liraya sattığı kitaplardı o Beni Yakma serisi. Şimdi etiket fiyatına bir bakın Allah aşkına. Bunu da yap abi. Bunu da yap. Millet en azından kaliteli kitap okusun.
Hı hı.
Ki mesela bunun kurgusu ne? Ay Günlüğü serisi diye geçiyor. Bunun kurgusu bildiğimiz masalları bize farklı bir kurguyla anlatması.
Bilim kurgu biraz da.
Bilim kurgu var, acık fantastik var. Yani ne ararsan var ve anlatımı gayet güzel.
Aynen.
Hani akıcı bir anlatımı var.
Hı hı.
İşte
Yani okuyup böyle bir solukla bitirebileceğin bir anlatım var böyle kopmuyorsun.
evet ve farklı bir şey. Yani mesela Cinder, Cinderella.
<laughs> Yani çok.
Klasik Cinder oradan geliyor. Cinderella. Sonra Scarlet var. Kırmızı başlıklı kız. Ve kurt hikayesi.
Evet. Benim favorim o.
Oradaki ayrıntı çok önemli. Cress, e, Rapunzel.
Rapunzel. Rapunzel evet.
Rapunzel. Bu ara kitap.
Gene ama kırmızı başlıklı kızın hikayesi mi?
Hayır. Bu kitaptaki ana karakter kötü, yani kötü ana karakterin ayrı hikayesi.
Ha. Çünkü kırmızı başlıklı kızı görünce insan aklına geliyor.
Onun adı yok. Onun adı Levana'ydı.
Hmm.
Çünkü Levana'nın hikayesi.
Hatta şey varmış bunun Winter'ın ilk dört bölümü var. Bir sonraki kitabın.
Evet, sonunda öyle yapmışlardı Winter daha çıkmadığı için.
Çok kısa olmuş herhalde o yüzden.
Winter bayağı sonra çıktı çünkü de. Bak bir de şunların mesela baskı kalitesi. Şurada işte mesela birazcık kabartmalı böyle şeyler. Hani daha böyle parlak bir şeyler bir şeyler.
Hı hı.
Bak şimdi.
<laughs>
Winter'ın kalitesine bakar mısın?
Neden? Bunların günahı neydi? Winter ya. O kadar güzel duruyor ki abi, hani bak sadece şurada böyle bir kabartmalı bir şey kullanmışlar ve kapağın kendisini daha soft, daha böyle tonu falan daha güzel basmışlar. Aşırı güzel olmuş abi. Hani keşke bunları da böyle bassaydınız. İnsan üzülüyor.
Evet, bu da kırmızı...
Yani velhasıl kelam bu böyle bir baskıya sahipken diğerleri neden öyle? Sevgili Artemis Yayınları.
Neyse, bu da Pamuk Prenses'le alakalıydı kitap. Ama bir de genel kurguya da değiniyordu.
Evet, bu da Pamuk Prenses'le alakalı. Ya bir de şöyle bir şey, hani her bir kitap birbirinden bağımsız değil. Ama birazcık şöyle bir e, tarzı var. Şimdi mesela Cinder'da Pamuk, şey, Cinderella'nın hikayesiyle başlıyor. Cinderella'nın tarafından hani hikayeyi anlatıyor. Sonra mesela genel kurguya devam ederken bir yandan da Kırmızı Başlıklı Kızın hikayesine işlemeye başlıyor. Onun yaşadığı şeylere işlemeye başlıyor.
Ağırlıklı olarak Kırmızı Başlıklı Kızın, aynen.
Sonra Rapunzel'e geçiyor.
Rapunzel.
Rapunzel'in yaşantısı ve diğer genel kurguya nasıl karıştığıyla alakalı. Ve bir de şöyle bir şey var. Şimdi aklıma geldi, söylemek istiyorum. O kadar güzel bağlamış ki yani e, mantık çerçevesinde o kadar güzel oturtabiliyorsunuz ki. Yani birbiriyle hani tamam bütün prensesler bir kitabın içerisinde, bir serinin içerisinde ama onların birbiriyle tanışması, o kurguya dahil olma biçimi o kadar mantıklı ki. Yani e, çok doğal bir akış içerisinde yapılmış. Ben onu çok sevmiştim. En son zaten Winter, bu kadar kalın olmasının sebebi Winter'ın da e, bütün olayların diyeyim çözüldüğü yer olmasından ötürü.
Aynen. Her şey zaten son kitap olarak geçiyor bu.
Her şey, evet, her şey Winter'da çözülüyor. Dediğim gibi direkt şu Levana novella diye geçecek bir kitap. Bir de şöyle bir kitabı var. Uzak Yıldızlar. Bu da ek kitap. Yine novella diyebileceğimiz belki bir kitap. Bu da daha önce yayınlanmamış, beş tanesi daha önce hiç yayınlanmamış dokuz hikaye var. Bunda da kitabın içinde böyle ayrıntılı olarak, ayrıntısal olarak merak ettiğimiz şeyleri açıklamaya yönelik hikayeler. İşte e, evet, pek çok muhteşem hikaye, şiddet dolu ve romantik hikaye gizli ve tabii sırlar da.
Uuu, güzelmiş.
Ee, işte mesela Cinder'ın başına gelen şu, şu olay neden oldu? İşte şunun başına şöyle bir olay gelmişti, neden nasıl oldu? Bunları falan açıklıyor. Ee, ve kaç tane? Dokuz.
Kitapların arka odası gibi bir şey olmuş yani.
Evet, kitapların arka odası, hikayenin arka odası gibi bir şey olmuş. Dokuz hikaye var. Ve bir de yine bunda da şeyde Winter'da yaptıkları gibi bir sonraki kitabın, yok Winter'da değil, neydi? Levana'da yaptıkları gibi yazarın bir sonraki kitabından bölümler.
Levana'da tanıtımı.
Bunda da yazarın diğer çıkacak olan kitabıyla alakalı bir e, kaç bölüm koymuşlar?
Onu da yazsaydınız keşke.
Neyse birkaç bölümdür zaten. Çok fazla koyamaz.
Ha, bölümler içeriyor falan dedi. İşte dört bölüm falan herhalde içeriyor ya.
Neyse bu kadar.
Bakıyorum bir sayfa falan içeriyor. Bölüm bir içeriyor sadece galiba. Bölüm iki. İki bölüm içeriyormuş, tamam. İki bölüm içeriyor.
Tamam neyse.
O da şu kitap zaten.
Ama efsane bir kitap. Kapağı da efsane.
Kapağı efsane ya. Bir de mesela şeyi e, güzel. Yabancı baskılarını da biliyorum yani Kalpsiz'in. Yabancı baskılarının çoğu böyle güzel sayılacak kapaklar değil. Ama mesela biz güzel olanlardan bir tanesini seçmişiz. Güzel olabilecek. Ya birazcık da biraz tasarımımız var galiba. Tamamen orijinalden direkt copy paste yapmamışız. Ama Ay Günlükleri serisini okuyup bunu da almak bence güzel olabilir.
Çünkü gerçekten çok güzel.
Çünkü bunda da Alice Harikalar Diyarı'na gidiyorsunuz. Ve Kırmızı Kire...
Hey, Kupa Kraliçesi.
Kupa Kraliçesi mi diye geçiyor?
Evet, Kupa Kraliçesi olarak.
Kırmızı koca başlı <laughs> vardı ya hani şey filmlerinde.
Aynen. Koca başlı.
Evet, kırmızı koca başlı Kupa Kraliçesi'nin hikayesini anlatıyor yine.
Daha, daha çok nasıl kötü biri olduğu anlatıyor.
Gibi. Yani aynı buradaki tarzı gibi.
Hı hı.
Bunda da yine bir hikayeyi farklılaştırma söz konusu.
Aynen.
Bunu henüz okumadım ama bu seriyi komple okudum.
Hı hı.
Yani şu da hariç. Çünkü bunu birazcık erteledim. Hani seriye veda etmek gibi olacaktı bunu okumak. O yüzden bunu da okumadım henüz ama diğer beş kitabını okudum.
Hı hı.
Evet.
Ama Kalpsiz de çok güzeldi yani. Ben okumadım ama yine de biraz spoiler yemiş gibi oldum.
Yine Kalpsiz'i de okumamamın sebebi yazarın hani bütün kitaplarını bitirmek istememiş olmam. Hani e, yazarın sevmemiş olmam ya da işte hani tamam okuduk birazını işte sıktı falan gibi bir şeyden değil. Gerçekten bitirmek istemediğim için.
Hı hı.
Mesela Muhalifler serisini de Düşmanları da aldım mesela.
Hı hı.
Üçüncü kitabın çıkmasını bekliyorum.
Aynen ben de aynı şekilde.
Yani bir de öyle bir öyle bir
Yoksa ben bekleyemem ya. O kadar güzel bir kurgu yapmış ki yine. Daha arkasını oku.
ben konuşabilir miyim?
Tamam ben de konuşmak istiyorum.
<laughs>
Allah Allah. Daha arkasında okurken bile insan hani hemen alıp bitirmek istiyor seriyi yani.
Ya bir de şöyle bir şey var. Benim seri beklemeyle alakalı durumumu Fantastik Kitap Öneri videomda yani hatta o yüzden ben seriyi tamamlamıştım ya Hava Uyanıyorum serisini Instagram'da takip edenler falan özellikle görür.
Aynı şekilde ben de.
Yani videolarımda da vardı gerçekten. Şimdi onu bir okuma grubu kurduk. Ee, o okuma grubuyla okuyacağız inşallah.
Oo ben de girerim. Beni de sokun oraya.
Kanka aynı kitabı nasıl okuyacağız şimdi seninle?
Ben ilk kitabı okudum.
Şöyle bir ilk kitabı okudum <laughs> diye bir arkada bir görseniz onu. Bir de mesela şunu da aklıma gelmişken bunu elim alınca aklıma geldi. Bu Cinder serisinin bütün kitapları neredeyse bir ara defalarca, yani uzun bir dönem defalarca hep böyle kitap sitelerinin dokuz doksan kampanyasına sokulan kitaplardı. Hani verilen değeri öyle değerlendirdik aslında bu kitaplar için.
Aynen.
Yani tamam güzel kitaplar ve indirime girmesi çok güzel ki ben de o şekilde aldım ama yani sürekli dokuz doksana düşüyorsa bir kitap hani artık bunu elden çıkartmak istiyordur yayın evi.
Aynen.
Yani onu artık gözden çıkartmıştır anlamına geliyor ki bu seri de aynı şekilde.
Okunmuyordur.
Ki çok ilginç bir konusu vardı bunun da yine piyasadaki diğer kitaplara göre.
Ya bunun şu an tabii ki de mesela bu kapaklarıyla evet sevmemeniz normal olabilir. Yani çok daha güzel o da var ama çok daha güzel kapaklar var şimdi.
Ama bir kitap her zaman kapağıyla da yargılanmaz yani ki.
Allah var.
Yani.
Bu ne? Ama şu da bir gerçek ki bu, bak bir de mesela şurada şunu fark ettim. Bak bunda daha böyle parlak kağıt kullanmışlar. İkinci, üçüncü kitaplarında. Bunda birazcık daha bak soft.
Hı hı.
Bak bu da benim sinirimi bozan bir nokta. Neden baskıları farklı yapıyorsunuz bir serinin?
Serilerde.
Bir serinin neden baskılarını farklı yaparsınız ki? Bak bir de şunu fark ettim bu videoya koymak üzereyken. Bak şimdi. Şu sırt kısmına bak. Beyaz, kırmızı, beyaz. Neden? Bu Scarlet diye mi yani? Bu kırmızı diye mi? Niye bu kırmızı?
Ya tamam, niye bu kadar?
Ama ben bunlara takılıyorum abi. Ben şimdi kitaplıkta bunları hani bir araya koyup hepsini birden gören insanım.
İyi de adam o şekilde düşünerek yapmıyor büyük ihtimalle.
Ama ama düşünmen gerekiyor. Şimdi sen bir seri basıyorken bunlara dikkat etmek zorundasın. Hani her birinin kapağı birbiriyle aynı olması gerekiyor. Anladın mı? Mesela bir ara şey yapmışlardı ya, işte düşmanları e, ciltli bas şey muhalifleri diş, e, ciltli bastılar bu yazarın kitabını. Sonra düşmanları ilk baş ciltli bastılar bir süre, bir dönem yani. Sonra fiyatından dolayı çok tepki ettiler ve ciltsiz basmışlar. Benim bir arkadaşımda ilk kitap ciltli, ikinci kitap ciltsiz olarak var. Şimdi bunu neden yapıyorsun? Hani ben ciltliyken aldım Allah'a şükür. İkisi de ciltli olarak duruyor. E şimdi üçüncü kitabın akıbeti ne olacak?
<laughs> Korkuyla bekliyoruz.
Ya artık gerçekten buna bir çözüm bulmanız lazım. Buna bir dur getirmeniz lazım. Bütün yayın evlerine sesleniyorum yani. Ne kadar görecekler bu videoyu bilmiyorum ama lütfen ya. Hani bak severek takip ettiğim de çok yayın evi var. Hani kitaplarını merakla beklediğim ama baskıya gelince bir iletişim kopukluğu oluyor yani. Hani tamam yayın evlerinin nasıl çalıştığını da aşağı yukarı biliyorum. Hani her bir ekip ayrı, işte ne bileyim editör grubu ayrı, çevirmen grubu ayrı, bilmem nesi ayrı. Ama o iletişimi kurmanız lazım ama artık birbirinizle. Yani sanki şey oluyor. Bunu böyle basmışlar, sonra bunu böyle basmışlar. Sonra, aa abi biz size söylemeyi unuttuk ya. Bunu böyle basmıştık ama bu çok şey oluyordu da bunu böyle bastık yani. Hani iletişim kopukluğu var, anlıyor musun? Ya bunu yapmayın ya.
Kitabı dönebilir miyiz?
Çok ağlayacağım artık bu durumda. Sinirlerim bozuluyor ama. Ağlayasım geliyor.
Ya tamam. Video çok uzayacak artık, hadi.
Tamam. Bu videonun son serisi. Bunu ben okumadım.
Ben de okumadım ondan.
Okumadım ama ben bunun e, Türkiye okurları olarak, hani Bookstagram'lar olarak da yorumlarını biliyorum. E, yabancılar olarak da bu yorumlarını, hani beğeni oranını falan biliyorum. Ve ben bu serinin gene hakkı yendiğini düşünüyorum. Gerek kapakları ve gerek baskı durumuyla alakalı olarak çok gözden kaçtığını ki zaman dediğim gibi bu Cinder ve bu ikisi, yani bunlar hep dokuz doksan kampanyasına düşüyorlardı. Yani hani bu artık yayın evinin bunu gözden çıkarttığını gösterir. Bir şeyin aşırı derecede indirime girmesi. Ki etiket fiyatları yazıyor mu bunda?
Yazmıyor galiba. Yazsaydı etiket fiyatlarını da söyleyecektim ki eski bir seri aslına bakacak olursam. Bak en son kitap iki bin on altıda çıkmış. Yani bu üçüncü kitap bile dört sene önce çıkmış. Yani ki zaten en son kitap çıktı dördüncü dört sene mi bak? üç üç sene falan vardır garanti bunun böyle dokuz doksan olma. Yani son bir senedir falan yok galiba da bir iki sene dokuz doksan kampanyasındaydı. Abi son kitabı çıkalı bir sene falan olduktan sonra yani bu. Bu kadar yayın evinin verdiği değer bence.
Bir de sana güzel bir şey söyleyeyim mi? Ee, Artemis kısımlarına bak son kitabın. <laughs> Hepsi beyaz. <laughs> Sonuncusu sarı.
Hayır bak bu bir de böyle parlak. Bunu böyle birazcık daha küçültmüşler. Bunlar da daha ince. Abi neden? Neden ya? Neden? Ambleminize daha karar veremiyorsunuz. Logonuza daha karar veremiyorsunuz. Hatta hiçbir şey söylemek istemiyorum artık.
Bir kitabın arkasını oku da bir arkası çünkü anlatıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum.
Hayır.
Anla Ciddi misin?
<laughs> Bu da yine arkasında konusu yazmayıp içeriği güzel olan kitaplardan demek ki.
Hmm. Ben onu internetten okumuşum demek ki.
Demek ki bak şöyle ee, bunun ikinci kitabında birazcık bir şeyler yazıyor. Dur, İlk kitabınkini okuyayım. Bir zamanlar şeytanın ininde yerde tüylerle oynayan küçük ve masum bir kızdı. O artık masum değil. Ne oldu?
<laughs> Evet.
Yaktı mı?
Biraz ay.
Tüyleri yaktı mı? Yaktı mı gemileri? Neyse, bir zamanlar melek ve şeytan birbirine aşık oldu. Savaşların son bulduğu ve akan kanın durduğu bir dünya düşlediler. Bu dünya o dünya değil. Ne hazin. Güzel.
<laughs> Aynen. Tuhaf bir konusu var yani. Tuhaf güzel bir konusu var.
Bir varmış bir yokmuş. Bir melek ve bir şeytan ellerini yüreklerine bastırmış ve kıyameti başlatmış. İki dünya amansız bir savaşın eşiğinde. Bu birazcık daha konusunu içeriyor. Bunu üçüncü kitap olduğu için hiç okumayayım.
Evet.
Ya yine bunlar bak mesela benim bunlar dokuz doksan kampanyasına düştüğü için aldığım kitaplar değil sadece. Tamam, indirimde olduğu için bazen bazı kitapları alıyoruz ama bunu benim mesela hala okumamış olmama rağmen elden çıkartmamış olmamın belki de tek sebebi bunun güzel bir kitap olduğunu bilmem.
Hı hı.
Yani bazen öyle oluyor. Mesela kitaplığımda bir sürü kitap duruyor ama bazılarını diyorum ki ben bunu okumam daha fazla. Hani ben bunu popüler diye almışım. Ama benim tarzım değil, okumam diyebiliyorum ama bazılarında benim tarzım olduğunu biliyorum. Yani onları mesela asla elden çıkaramıyorum. O yüzden evet bu video dediğim gibi böyle birazcık ilk partımız bu şekilde.
İlk partımız bu şekilde bitti.
Hakkı yenmiş kitaplar üzerine part bir videosuydu. Part ikide yine aynı bu kıyafetle. <laughs> Çünkü neden olmasın? Uzun zamandır video çekmediğim için e, arka arkaya üç video çekiyor gibi olacağım. Yayınlama sürem farklı olsa da.
Ayrıca kıyafet çok da önemli değil zaten yani.
Ya evet yani evet lütfen saçıma başıma tipime kılığıma değil lütfen anlattıklarıma takılın.
Anlatılanlar önemli burada. O yüzden kıyafet çok takılacak bir şey değil. Tamam.
Bunlar
<laughs> Tamam artık kapatalım çünkü bayağı uzun oldu.
evet çok uzun bir video oldu. Yine kısa olması için ikiye böldük ama üçe mi bölseydik? Evet birazcık <laughs> uzun bir video oldu. Kısa olmasına
Aynen. İkimiz de boş yaptığımız için beraber çok uzuyor videolar.
Ben boş yapmam tatlım.
Yapmıyor musun? Kayıtlı videolar var, gösterebilirim sana.
Göster la. Senden korkan senin gibi. Göster. Bak bana hep böyle bir şey yapmıyor.
Tamam, bara gidelim. Hadi gidelim, bara gidelim. Göstereceğim hepsini.
Vara gidelim lan. Var. Hadi kapat gidiyoruz lan.
Tamam gidelim. Neyse veda et, veda et gidelim.
Hiçbir şey söyleme. Tamam. Evet.
Göstereceğim ben sana videoları hadi. Görüşmek üzere hadi.
Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler falan filan.